Ata Portföy Genel Müdürü Sayın Mehmet Gerz bizlerle birlikte. Mehmet Bey hoş geldiniz, günaydınlar.
Günaydın, hoş bulduk.
Evet, şimdi Mehmet Bey, yurt içerisine dair tabii ki de piyasada fiyatlamalar yukarı yönlü gittikçe tabii ki de merak konusu olmaya devam ediyor. Daha da yukarı gider mi? Ya olur da geri çekilirse malda kalmayalım, en azından kârdaysak bir kısmını satalım mı gibi soru işaretlerinin arttığını görüyoruz. Ben hatırlıyorum sizinle kabaca bir ay önceki yaptığımız programda endeks böyle 99 bin, 97 binlerdeydi ve siz hani ekstra bir durum olmadığı noktada 96 binlerin, 95 binlerin altını düşünmüyorum demiştiniz. Keza o süre zarfından bu yana da hiç bu seviyeler görülmedi. Şimdi hani bu seviyeyi revize edebilir miyiz? Ne dersiniz?
Şimdi borsa endeksinde, borsada şöyle bir sorun görüyoruz. Bir miktar toparlandı ama bankaların liderlik edemediğini görüyoruz endekse. Öyle olunca endeksin yükselişi aslında yavaş kalıyor. Şu an 105 binde tekrar takılma belirtileri görüyoruz. Biraz önce baktığımda 6 büyük banka hissesinin hepsinin yılbaşından beri endeksin altında perform ettiğini gördüm. Bankalar hala eskisi kadar olmasa da borsanın en büyük sektörü. Dolayısıyla onların liderlik etmediği bir borsada çıkış yavaş kalıyor. Şimdi geri gelmelerde de çok büyük bir geri gelme beklemiyoruz. Nedeni şu, malum ekonomiler, borsalar, piyasalar dipten döndü Mayıs ayı gibi. Çok yoğun önlemler alındı salgına karşı, salgının etkilerine karşı. Şimdi ekonomiler de açılıyor. Haziran başı itibariyle inşallah bir ikinci dalga olmaz. Böyle bir ortamda, yani geleceğe yönelik beklentilerin olumluya döndüğü bir ortamda endekste çok fazla bir aşağı düşüş beklemiyorum. Zannediyorum 100 bin seviyesi aşağıda şey olur. Psikolojik bir destek seviyesi olur. Yani şu anlamda 100 binin altına düştüğünde daha fazla borsaya giriş olur diye düşünüyorum. Ucuzladı mantığıyla. 100 binin altını beklemiyorum ama bankaların liderlik etmediği borsada da çıkışlar sınırlı kalabilir. Yani önümüzdeki aylarda belki 105 bin geçilir. 100, 110 bin, 115 bin seviyelerini görebiliriz ama önümüzdeki aylarda ben 100 bin, 120 bin arası bir bantın makul bir bant olduğunu düşünüyorum.
Evet, burada şimdi bir de önemli noktalardan biri bir bankacılık grafiği hazırladık biz de Sayın Mehmet Bey, eğer görebiliyorsanız yayın çıkışını onun üzerinden de konuşmak isterim. Yani 183 binlerden 108 binlere kadar gerileyen bir bankacılık endeksi vardı. Burada bir Fibo seviyelerini de çizmeye çalıştık biz kabaca ama yani ne dersiniz şimdi burada bankacılık hisseleri de dün mesela hafif hareketlenelim dediğinde hemen yabancı satışıyla karşı karşıya kaldığını da görüyoruz. Hani Bankacılığın da yani bundan sonrası için kesinlikle bankacılık hisselerinin gitmesi gerekir der misiniz? Olası böyle bir 110 binler için, 120 binler için ve böyle bir potansiyel için ne dersiniz?
Biraz önce yaptığım yorum bankacılığın ağır kaldığı bir senaryodaydı.
Hı hı.
Çünkü bankacılığın hareketlenmesi için çok bir sebep de göremiyorum açıkçası Kutay.
Evet.
Çünkü ekonomik zorlukların yükü büyük ölçüde banka bilançolarına yığılıyor.
Hı hı.
Faizler de çok düşük. Dolayısıyla bankacılık eskisi kadar para kazanamayacak. Yani öz kaynak karlılıkları enflasyona yakın. Bazı bankalarda enflasyonun hemen altında.
Hı hı.
Böyle bir senaryoda bankaların çok hızlı hareket etmesini beklememek lazım. Onun yerine ama büyük ölçekli işte banka sahibi holdingler, daha riski dağıtan, işi dağınık, değişik iş kollarından gelir ve kar sağlayan büyük şirketler ön plana çıkabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunun yanında geriye kalmış büyük sanayi şirketleri var hala. Ekonomik aktiviteyle birlikte toparlanacak başka, yani endekse liderlik edecek başka büyük şirketler var. Ama ben bankacılığın önümüzdeki en azından bu sene 2020 boyunca endekse liderlik etmesini pek beklemiyorum. Onun yerine büyük sanayi şirketleri, holdingler, şimdi perakendenin bazı kolları geri kalmıştı.
Hı hı.
Onlarda toparlanma görüyoruz. Havacılık birkaç gündür toparlanma eğilimi gösteriyor ama ben orada da hareketin erken olduğunu düşünüyorum açıkçası. Turizm sezonunun ne derece açıldığını bir görmemiz lazım. O da zannediyorum Haziran değil Temmuz ayını bulacak.
Mehmet Bey, çok kısa bir şekilde şunu da sormak isterim. Son 1-2 dakikalık süre zarfına girdik. Bugün açıklanması beklenen 2020 yılının birinci çeyreğine dair büyüme rakamlarını takip edeceğiz. Burada tabii ki de hani geriye dönüp baktığımızda ekonominin bizde tam olarak koronavirüsünün çıkmaya başladığı tarih 10 Mart olarak görüyoruz. O yüzden hani sanki ilk çeyrekte beklentiler de burada %5.2'lik bir büyüme yönünde ama siz ne dersiniz? Bugünkü beklentiniz nelerdir? Yıl sonu tahminleri paylaşabilir misiniz büyüme için?
Yani dediğin gibi ilk çeyrek zaten Türkiye ekonomisi açısından iyiydi. 2,5 ayı çok iyi geçti. Dolayısıyla %5 rakamı hem doğal karşılanmalı hem de piyasa üzerinde bir etkisi olmaz.
Hı hı.
Önümüzdeki çeyreklerde şimdi Türkiye ekonomisine ilişkin bütün yıl için büyüme tahminleri -3 ile +1 arasında dolaşıyor. Benim beklentim -2 ile 0 arası bir yer olabilir bu sene. Çünkü Türkiye ekonomisi V yapmaya müsait bir ekonomi.
Hı hı.
Yani sert düştü ama önümüzdeki aylarda hızlı bir şekilde toparlanacaktır.
Yani bu sene için -1, -2 gibi bir büyüme bence doğal karşılanmalı. Piyasa zaten her çeyrek gidişata bakacaktır.
Hı hı.
Yani bütün yıl için rakamın ne olacağından ziyade her çeyrek nasıl gidiyor ona göre fiyatlamalar oluşacak. Dolayısıyla yılın kalanında kademeli bir toparlanma ve piyasalarda da kademeli bir iyiye gidiş görebiliriz.
Mehmet Bey, çok teşekkür ederiz. Değerli yorumlarınızdan dolayı Ata Portföy Genel Müdürü Mehmet Gerz ile birlikte de hem yurt içi piyasalara dair beklentileri hem de bugün açıklanacak büyüme verisine dair tahminleri aldık. Mehmet Bey, iyi hafta sonları dileyelim biz de sizlere buradan.
Size de iyi yayınlar.
Çok